Herkes elindeki malın yarısını devlete vergi olarak verecek. Başlayın!
Bu ne insafsızlık! Bu ne vicdansızlık! Yoksula vergi mi salınırmış?
Sen bu işe karışma!
Yeter artık halkı ezip sömürdüğünüz! Bu doymak bilmez hırs ve tamahınız sonunda hayatınıza mal olacak!
Bana bak, sabrımı taşırma! Yoksa bir vali kızı olduğunu unuturum!
Allah hepinizi kahretsin!
Yakalayın!
Kara Murat!
Yakalayın onu! Yakalayın dedim! Koşun! Şimdi görürsün! Yakalayın! Kaçıyor! Kaçıyor kal!
Teşekkür ederim. Beni çok zor bir durumdan kurtardınız. Hayatımı size borçluyum. Adım Zeynep. Eski Mora valisi Yunus Bey'in kızıyım.
Babanızı tanırdım. Mert, yiğit bir adamdı.
O da sizden övgüyle söz ederdi. Sizi tanımadan çok önce kahramanlıklarınızı babamdan duymuştum. Size halkım adına teşekkür ederim.
Henüz teşekküre değer bir iş beceremedim.
Daha ne yapacaksınız? Bütün Mora size kurtarıcı gözüyle bakıyor. Halkın umudu oldunuz, sevgisini kazandınız.
Ne mutlu bana!
Halk da Kara Murat'la birlik olup üzerimize saldırdı kumandanım. Ben ve askerlerim üstün düşman kuvvetleri karşısında kahramanca çarpıştık.
Kara Murat'ı yakaladınız mı?
Tam yakalayacağımız sırada korkup kaçtı kumandanım. Kaçarken eski valinin kızını da kaçırdı kumandanım.
Zeynep'e ha? Atımı getirin bana!
Her tarafı aradık kumandanım, kimseyi bulamadık.
Dağılın, çevreyi araştırın!
Baş üstüne kumandanım.
Sizi karşımda tekrar sağ ve sağlıklı görmek ne bahtiyarlık!
Burada ne arıyorsunuz?
Kara Murat'ı, sizi kaçırdığını öğrendik, kurtarmak için derhal harekete geçtik.
Beni kurtarmak mı? Kara Murat gibi bir kahramandan insana ne zarar gelebilir ki?
Haydutlar ne zamandan beri kahraman oldu?
Kara Murat bir haydut değil, kurtarıcıdır. Devleti soyup sovana çeviren, halkı sömüren, ülkenin başına bela olan sizler haydutsunuz. Siz ve çevreniz.
Tıpkı vahşi bir kedi gibisin. Vahşi ve yırtıcı ama her şeye rağmen gene de seviyorum seni.
Bense senden nefret ediyorum.
Bu tokatın acısını çıkaracağım senden.
<laughs> Bırak beni alçak!
Artık elimden kurtulamazsın.
Bırak kızı! Bir genç kıza hakaret ettin. Önünde diz çök, seni bağışlaması için yalvar. Hadi!
Ben şerefli bir askerim, kimsenin önünde diz çökmem. Hele bir kadının önünde asla.
Senin şerefini sonra tartışırız. Şimdi diz çök ve yalvar.
Yapamam.
Diz çök! Son kez emrediyorum sana, diz çök! Dur, daha bağışlamadı seni.
Bağışlayın beni.
Bir daha beni rahatsız etmemesi şartıyla bağışlıyorum onu.
Hayatını bu genç hanıma borçlu olduğunu sakın unutma. Hadi artık, defol.